Azot ve oksijen arasında oluşan aşağıdaki bileşiklerden hangisinin bir molekülündeki azot sayısı oksijen sayısından daha fazladır denilmiş. Yapıyı inceleyecek olursak A seçeneğinde azot monoksitten bahsediyor. Öncelikle mono ile ifade başlamadığı için devamında da di tri teta yazmadığından azotun bir tane olduğunu anlıyorum. Mono yazmış, yani bir tane oksijen olacaktır. Birinci ifademiz iki tane atomlu bulunuyor. Azot sayısı oksijen sayısına da eşit. Devam edelim, Bursa'ya bakalım. Diazot monoksit. Di dediği için iki tane olduğunu anlıyorum. Monooksit yani bir tane oksijen bulunuyor. Azot sayısı oksijen sayısından fazla. Aradığımız cevap Bursa gelecek. Hemen C seçeneğine bakalım. Azot dioksit. Azotu yazdık. Devamında di dediği için iki tane olacak. Dioksit olarak belirteceğiz. Denizli seçeneğimize bakalım. Diazot trioksit. Yani di dediği için iki tane azottan bahsediyor. Diazot. Devamında trioksit yani 3 tane de oksijen bulunacak. Azot sayımız oksijen sayımızdan daha az konumda diyeceğiz. E seçeneğinde yapalım ve işlemlerimizi bitirelim. Diazot yani burada arkadaşlar gene iki tane azotumuz var. Pentaoksit. Oksijen sayısı bu sefer çok fazla. Yapıyı inceleyecek olursak gene azot sayısı fazla olmadı. Aradığımız cevap tekrardan Bursa seçeneği geldi. Yukarıda iki yapısal özelliği verilen molekül aşağıdakilerden hangisidir? Hemen yapısal özelliklere bakalım. Sıvı halde molekülleri arasında yalnızca London etkileşimleri bulunur. Apolar kovalent bağ içerir denilmiş. Buradaki bağ ifadesini yuvarlak içine alacağım. Çünkü bağ dediği arkadaşlar iki atom arasında oluşacak. Hemen ifadelerimizi yazmaya başlayalım. H2O dediğimiz yapıyı inceleyecek olursam öncelikle bağına bakmak istiyorum. Bağı çünkü apolar yapıdaysa hemen molekülün tamamını inceleyeceğim. Baktığımda bağ dediği için herhangi çizgiler arasındaki iki atomu alacağım. Sağ taraftan oksijen çekiyor, sol taraftan hidrojen çekiyor. Bir dengesizlik yani bir kutuplanma var oksijene doğru. Dolayısıyla bu ifademiz polar yapıda, yani cevabımız bu olmayacak. HF'e bakacak olursak florun etrafındaki noktalarını şöyle hemen belirtelim. Burada bir kutuplanma yani bir yoğunlaşma var. Molekül bağ dediği yani şu çizginin etrafındaki atomları incelediğimizde zaten kutuplanma olduğu için bu tarafta arkadaşlar biz buna polar kovalent bağ içerir diyeceğiz. Devam edelim, Cl2'yi şöyle yazalım. Klor klora bağlanmış durumda. Bunların da etrafında noktaları bulunacak. Devamında ise bağ dediği için hemen çizgi arasındaki atomları alacağım. Zaten bu molekülün tamamı demek oluyordu. Atomlar arasına baktığımda apolar. Soldan çekenle sağdan çeken aynı tarafta. Zaten iki atomlu taneciklerimizde arkadaşlar şunu diyebiliriz. Eğer bağınız polar çıkarsa molekülün tamamı da polar olur. Eğer bağınız apolar çıkarsa molekülün tamamı da apolar olur. Yani burada atomlar arası apolarsa molekülün tamamı da apolar olacaktır. Cevabımız Ceyhan gelecektir. Hızlı bir şekilde CCl4'ü de yazalım. Şuralara hemen klorları yerleştireceğiz. Şöyle gösterelim. Devamında ise etraflarına ikişer tane noktalarını koyacağız. Yalnız onun yerine hemen iki nokta çizgi yaptığı için şöyle çizgilerini yerleştirmek istiyorum. Hemen hızlıca yapalım.
İfademize bakacak olursak bağ apolar dediği için herhangi bir bağlanmayı aldım. Sağ tarafta karbon çekiyor, sol tarafta klor çekmeye çalışıyor. Yani birbirlerinden farklı olduğu için bu zaten bağ içinde polar bir yapıya sahip. NH3 yazalım, şöyle hızlı bir şekilde gösterelim. Yapıyı inceleyecek olursak bağ dediği için hemen şuradan herhangi bir yerini aldım ve yukarıda azot, aşağıda hidrojen çekiyor. Bu da polar oldu. Cevabımız tekrardan C seçeneği geldi. Yukarıda halk arasında sirke asidi adıyla bilinen asetik asit molekülünün top çubuk modeli verilmiştir. Bu molekülün bir tanesindeki polar ve apolar kovalent bağ sayıları aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Polar yapılarımız kutuplu yapılardı. Yani soldaki ve sağdaki farklı olacaktı. Apolar yapılarda ise bir dengelenme eş kutup vardı. Hemen siyah toplarımızla başlayalım. Siyah topu siyah top çektiği için burada bir apolar yapı var. Çünkü soldaki ile sağ taraftaki onu dengelemiş durumda diyeceğiz. Bir tane apolarımız var. Devamında başka bir taneciğimiz yok. Aslında cevabımız Denizli seçeneği geldi ama işlemlerimize devam edelim. Siyah topumuzu beyaz top çekiyor. Burada bir tane polar yapı. Siyah beyaz bir tane daha 2 oldu. Şununla beraber 3 oldu. Devam edecek olursak siyah topumuzu kırmızı top çekiyor. Şurada arkadaşlar şöyle 4 diyelim. Devamında bir çizgi daha var. Şuraya da 5'imizi yazalım. Siyah topumuzu kırmızı top çekti. Burada 6 oldu. Devamında kırmızı beyazı çekti ve 7 tane oldu. Toplamda polar kovalent bağ sayısı 7 iken apolar kovalent bağ sayısı bir tane çıktı. Cevap Denizli geldi. Yukarıda Lewis yapısı verilen CS2 ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Hemen yapıya bakacak olursak merkez atomunun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti bulunmuyor. Yani biz bu tarz yapılara apolar moleküller diyeceğiz. 1. Polar moleküldür demiş. Bu ifade yanlış olacak. Merkez atomunun üzerinde nokta yok. Dolayısıyla ikinci seçeneğimize geçeceğiz. Molekülleri arasında dipol-dipol etkileşimleri görülür. Arkadaşlar dipol denilen ifadeyi yazarken şöyle gösteriyorduk. Şuramıza R eklemesi yapıyorduk. Yani polar tanecikler dipol etkileşimi yapıyordu. Bu taneciğimiz polar olmadığı için apolar taneciklerimiz indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani geçici anlık dipol yapacaktır. Bu ifademiz yanlıştır. Suda çözünmesi beklenmez. Neden böyle bir ifadeden bahsediyor? Çünkü arkadaşlar su çok iyi bir, şöyle yazabiliriz. Çok iyi bir polar çözücü olacaktır. Polar çözücü olarak gösterelim. Devamında ise kuralımız neydi? Benzer, benzeri çözer diye yazıyorduk. Şöyle onu da belirtelim. Benzeri çözer dersek iki ifadenin birbirinden farklı olması birbirlerini çözmesini beklemeyeceğiz. Dolayısıyla polar apoları çözemez. Bu ifademiz doğru gelecek. Yalnız 3 Bursa cevap çıkacak. Yukarıdaki periyodik tabloda X, Y, Z ve T elementlerinin konumu gösterilmiştir. Bu tabloya göre aşağıda formülleri verilen bileşiklerden hangisi ortaklaşmamış elektron içermeyen apolar moleküllerden oluşmuştur?
Apolar ifadesi arkadaşlar kovalent bağda geçerlidir. Yani kovalent bağlı bileşiklerimiz ametal ametal kovalent bağlı olacaktır. Yani metal bulunmaması gerekiyor. Yapıya bakacak olursak Y elementimiz metal olduğu için Y'nin bileşikleri cevaplarımız arasında olmayacaktır. Hemen şu iki seçeneği götürelim. Burada öğrencilerin aklına hemen şu da geliyor. 3A grubu hocam metal grubu toprak metali değil mi? Bunun başında bulunan elementimiz arkadaşlar yarı metaldir. Yani bordan bahsederiz. Yarı metaller ne demektir? Görüntü olarak baktığınızda metallere benzer. Yani dış görünüş olarak, iç yapısı olarak ametallere yani kovalent bağlı bileşik yapabilir diyeceğiz. Burada Z'miz ametal, T ametal, devamında da X ametal olduğu için ametal ametal kovalent bağ buradaki bütün elementlerimiz oluşturabilir diyeceğiz. İşlemlerimize devam edelim. Peki ortaklaşmamış elektron içermeyen yapıyı oluşturabiliyor muyuz? İncelemeye başlayalım. X dediğimiz 1A grubunda bulunduğu için X'in etrafında bir tane nokta olacak. Z'ye bakacak olursak 3A grubu olduğu için etrafında 3 noktası bulunacak. Devamında ise T'ye baktığımızda 7A grubu elementimiz etrafında 7 tane nokta bulunduracak. Şimdi bunlarla ilgili bileşiklerimizi yazacak olursak B şıkkıyla başlayalım. ZX3 bileşiğini yazalım. Z'ye bakacak olursak şurada gösterilmiş arkadaşlar, tekrar edelim. Z'nin 3 tane noktası vardı. Devamında X bağlıyorduk. 3 tane de pardon hidrojen yazdım. 3 tane de X bağlayacağız şu noktalara. Baktığımız zaman etrafında 2 nokta bir çizgi, 2 nokta bir çizgi, 2 nokta bir çizgi yaptı. Ortaklaşmamış elektron çifti bulunuyor mu etrafında? Herhangi bir çift yok. Peki apolar moleküllerden mi oluşmuş? Yapıya bakacak olursak polar zannedebilirsiniz ama şunu göstermek istiyorum. Merkez atomunun üzerinde ortaklaşmamış elektron çifti yok. Böyle ifadelere apolar diyorduk. Buna örnek verecek olursak buradaki moleküller tam şudur arkadaşlar. BH3 örneğinden bahsediyor. Boru yazacak olursak şöyle Mercedes sembolü gibi bulunacaktır. Apolar bir yapı oluşturacaktır. Diğer bileşiklerimizi hemen yazmaya başlayalım. ZT3 ile XT'miz kaldı. Bakacak olursak Z'nin 3 noktası bulunuyordu. Devamında T'yi incelediğimizde de şöyle T yapısının etrafında 7 tane noktası bulunuyordu. Bundan bir tanesi bağlanmaya karışacak. Dikkat edecek olursanız iki atom arasındaki çizgi olursa burada ortaklaşmamış elektron çiftleri bulunduruyor. Dolayısıyla ZT3 olmayacaktır. Şunlar zaten gitti. Cevabı seçtik ama yine de işlem yapalım. XT'yi yazmaya başlayalım. X bir noktaydı. T'ye bakacak olursak da 7 tane nokta bulunduruyordu etrafında. İki nokta atomlar arasında ise bir çizgi yapıyordu. Etrafında ortaklaşmamış elektron çiftleri bulunduruyor. Dolayısıyla cevabımız bu da olmayacak. Tekrardan B seçeneği gelecek. Aşağıdaki sıvılardan hangisinde moleküller arası etkin olan bağ türü yanlış verilmiştir? A şıkkı H2O hidrojen bağı yazılmış. Bakacak olursak kendi molekülleri arasından bahsetti. Hemen iki tane H2O molekülümüzü şöyle hızlı bir şekilde yazacağız.
Üzerine ortaklaşılmamış elektron çiftlerini göstereceğiz. Hidrojen bağını işaret edecek olursak da hidrojenin fon grubu elementlerinden birine bağlıyken başka bir fon grubu elementlerinin ortaklaşmamış elektronlarına göz dikiyordu. Bu hidrojen bağı oluyordu. Bu ifademiz doğru. Broma bakacak olursak arkadaşlar London kuvvetleri demiş. London kuvvetleri indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimiydi. Yani kendi moleküllerine bakacak olursak bromu bromu bağlayacağız. Bunların etrafında ikişer tane noktaları olacak. Yapıyı inceleyecek olursak sol sağla simetrik halde, yani apolar tanecik. Apolar taneciklerimiz indüklenmiş dipol yaptığı için London kuvvetleri doğru olacak diyeceğiz. C2H6'ya bakalım. Molekülü inceleyecek olursak karbon atomlarımızı yazdıktan sonra kenarlara hidrojen atomlarımızı yazacağız. Molekülü ortadan böldüğümüzde tamamen simetrik bir yapı, apolar tanecikler arasında indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani London etkileşimi gözükecek. Devam edelim. C2H5OH'a bakacak olursak öncelikle arkadaşlar iki tane karbonumuz var. Etrafında da şöyle hidrojenleri ve oksijene bağlı hidrojenimiz bulunuyor. Molekülü inceleyecek olursak polar bir yapımız var. Aynı zamanda ise hidrojen fon grubu elementlerine bağlı, yani bir hidrojen bağı içeriyor diyeceğiz. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru geldi. Son olarak NH3'ü yazarak artık cevabımızı işaretlemeye geçeceğiz. NH3 dediğimiz moleküle bakarsak merkez atomun üzerinde ortaklaşmamış elektron çifti bulunduğu için molekülümüz polar olacaktır. Polar taneciklerimize bakacak olursak da dipol etkileşimleri yapabilir. London indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol demekti. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış olacaktır. Kendi tanecikleri arasında ise hidrojen bağı yapacaktır diyeceğiz. Etkin çekim kuvveti hidrojen olması gerekiyor. Bu ifademiz yanlış olacak. Yukarıda HF molekülünün elektrostatik potansiyel haritası verilmiştir. Bu haritada elektronca zengin olan bölge açık kırmızı, fakir olan bölge koyu kırmızı renkte gösterilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? 1. Yük yoğunluğu eşit dağılmadığı için molekül polardır. Yapıyı inceleyecek olursak elektronlarca zengin olan bölge bu tarafta. Demek ki bir tarafta kutuplanma yapılmış. Moleküle de zaten bakacak olursak simetrik bir yapı gözlenmiyor. Asimetrik bir görüntü var. Yani kutuplu polardır diyeceğiz. Açık kırmızı olan bölge kısmi negatif yüklüdür demiş. Yapıyı inceleyecek olursak buralarda eksiler bulunuyordu. Demek ki o taraflarda eksi yoğunluğu fazla, kısmi negatif diyeceğiz. Bağ elektronları hidrojen atomu tarafından daha çok çekilmiştir. Eğer hidrojen tarafından çok çekiliyor olsaydı elektronlar bunun etrafında bulunacaktı. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış olacak. Cevabımız 1-2 Denizli gelecek. Aşağıdaki maddelerden hangisinin aynı şartlar altında kaynama noktası en büyüktür denilmiş. Kaynama olayı maddenin sıvı formdan gaz forma geçmesiydi. Yani madde burada hal değiştiriyordu diyeceğiz. Hal değişimlerini arkadaşlar zayıf etkileşimler başlığında inceliyoruz. Dolayısıyla içeriğine bakacak olursak Van der Waals etkileşimleri ve hidrojen bağları olarak ikiye ayıracağız.
Zayıfların en kuvvetlisi hidrojen bağı olduğu için biz bu seçenekler arasında aslında hidrojen bağını aramış olacağız. Hemen işlemlerimize başlayalım. Bakacak olursak arkadaşlar birinci seçeneğimizde hidrojen fon grubu elementlerine bağlandığı için hidrojen bağımız var. Devam edecek olursak D seçeneğinde hidrojen fon grubu elementlerine bağlı olduğu için burada da hidrojen bağımız var. Cevabımız A ya da Denizli olacak. Çünkü CH4 dediğimiz tanecik apolar taneciğimiz. Apolar tanecikler arasında indüklenmiş dipol olacaktır. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol kuvvetine de London etkileşimi içlerinde en kötü olan etkileşim diyeceğiz. Devamında bu da bir apolar tanecik, yani London etkileşimi olacaktır. Yapıya bakacak olursak HCl polar bir molekül. Bunda da dipol etkileşimi olacaktır ama bunların hepsi Van der Waals etkileşimleri içerisinde adlandırılacaktır. Dolayısıyla zayıfların en kuvvetlisi hidrojen bağı varken kimsenin sözü geçmeyecek. Cevabımız ya A ya da Denizli gelecek. İki tanecik arasında bakacak olursak arkadaşlar molekül ağırlığı büyük olan C2H5 daha büyük bir taneciğimiz. Dolayısıyla kaynaması daha gecikecek. Çünkü ifadeye bakacak olursak şöyle hızlı bir şekilde de çizelim gösterelim. Kenarlarda hidrojenlerimiz olacak. C2H5'e bakarsak iki tane şöyle taneciklerimizi çizdiğimizde ise bir taneciğin boyutuyla diğer taneciğin boyutu ondan farklı. Molekül ne kadar büyürse kaynama noktası o kadar da büyüyeceği için aradığımız cevap Denizli seçeneği gelecektir. Aşağıdaki maddelerin hangisinin atom ya da molekülleri arasında zayıf etkileşim görülmez denilmiş. Hemen zayıf etkileşimlere bakacak olursak Van der Waals etkileşimleri ve hidrojen bağları olacaktır. Van der Waals etkileşimleri de kendi içerisinde dipol dipol, iyon dipol ve London kuvvetleri olarak yazılacaktır. İşlemlere başlayacak olursak uçan balondaki helyum gazından bahsediyor. Normalde soy gazlar konunun hiçbir yerine ait değil. Burada sadece arkadaşlar kararlı gaz oldukları için çok az etkileşim olan London basamağında yer alacaktır. Yalnız cevabımız tekrardan da burası olacak. Oraya geri dönüş yapacağım. Devam edecek olursak buz küpleri yani sudan bahsediyor. Su tanecikleri arasında hidrojen bağı bulunacağı için bu seçeneğimizde zayıf etkileşim vardır. Bir bardak su yine aynı taneciğimiz. Bu katı formu, bu da sıvı formu olacak ama yine de hidrojen bağı bulunacaktır. Devam edecek olursak sıvılaştırılmış propana baktığımızda London etkileşimlerinde yer alacak. Son olarak naftalin de indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol yani London etkileşimleri arasında yer alacak. Peki hocam hepsinde London varsa neden cevabımız tekrar dönüyor dolaşıyor A oluyor? Şu yüzden arkadaşlar, London etkileşimlerinin görülebilmesi için yoğun fazla gerçekleşmesi lazım. Yani yoğun fazdan kasıt tanecikler arasındaki mesafenin kısalması lazım.
Katı tanecikler dip dibe oldukları için burada arkadaşlar London etkileşimleri görülebilir. Sıvı tanecikler arasında biraz daha fazla boşluk vardır. Bunlar da birbirine yakın oldukları için London görülür. Ancak gazlar arasında bu etkileşim görülemez. Çünkü tanecikler birbirlerinden o kadar fazla uzakta ki birbirlerini etkileyemeyeceklerdir. Baktığınız zaman gaz, burada katı, sıvı, burada da sıvı ve katı olarak verilmiş. Gazlar arasında London etkileşimi yani zayıf etkileşimler görülemez diyeceğiz. Cevabımız tekrardan A seçeneği olacak. Eklenilen gliserinin baloncuk boyutu üzerindeki etkisi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım. Eda marketten aldığı köpük balon oyuncağının sıvısı bitince içine su ve deterjan koyup tekrar baloncuk çıkarmayı denemiş fakat çıkan baloncukların eskisi kadar büyük olmadığını görmüştür. Biz de çocukken bunları yapıyorduk. Devam edelim. Bakacak olursak bunun üzerine kimyager olan babası karışımın içerisine bir miktar gliserin koymuş, biraz çalkaladıktan sonra tekrar denemesini söylemiş. Çubuğa tekrar hava üfleyen Eda daha büyük baloncukların çıktığını görmüş. Yapıyı inceleyecek olursak su ve deterjan büyük balon çıkarmazken içerisine eklenilen gliserin demek ki içinde bulunan maddelerle etkileşime geçiyor. Yani etrafındaki balonun daha kalın bir tabaka oluşmasını, moleküllerin sıkı sıkıya tutmasını, kopmamasını sağlıyor ki üflenen balon gittikçe şişiyor. Dolayısıyla yapıya bakacak olursak arkadaşlar gliserin polar bir moleküldür. Ekstradan içerisinde hidrojenin fon grubu elementleriyle yaptığı etkileşim türü olan hidrojen bağını bulundurur. Suyumuza bakacak olursak suyun da içerisinde hidrojen bağı bulunur. Demek ki bunlar arasında zayıf etkileşimlerin en kuvvetlisi olan hidrojen bağı bulunduğu için molekülümüz burada köpük halinde daha büyük boyutlara ulaşacaktır. Cevaplara geçelim. A şıkkında demiş ki gliserinin molekül kütlesi büyük olduğundan London etkileşimi artmıştır. Gliserine takılmayacak olsak arkadaşlar molekül kütlesi büyük olanın London etkileşimi artmıştır cümlesi doğrudur. Yalnız yukarıdaki ifademiz polar olduğu için burada London etkileşimi olmaz. Çünkü London etkileşimleri bizim burada apolar taneciklerimiz arasında olur. Bu taneciğimiz polar olduğu için olmayacaktır. Devam edelim. Gliserin su ile hidrojen bağı yaparak moleküller arası etkileşimini güçlendirmiştir. Aradığım cevap budur. Gliserin deterjan ile tepkime vermiştir demiş. Eğer tepkime verecek olsa başka bir ürüne dönüşecektir. Yani buradaki köpüğün büyüme işlemi gerçekleşmeyecektir. Çünkü gliserin özelliğini kaybedecektir diyeceğiz. Devam edelim. Gliserin polar bir madde olduğundan su içerisinde çözünmüştür. Dediğim gibi birbirlerini çözecek olsalardı bu noktada bu ifadelerde kopmalar yaşanabilirdi diyeceğiz. Gliserin deterjan ile su arasındaki etkileşimi zayıflatmıştır. Hayır, köpüğümüz daha büyük olduğuna göre bunlar birbirlerini sıkı sıkıya tutmuşlardır diyeceğiz. Cevabımız tekrardan Bursa seçeneği gelecek. Ametal atomları arasında iki elektronun ortaklaşa kullanılması ile bir kovalent bağ oluşur. Yani iki noktadan bir çizgi çıkar.
Bir atomun Lewis gösteriminde üzerinde bulunan ortaklanmamış elektron sayısı kadar kovalent bağ yapabilir. Buna göre aşağıdaki elementlerden hangisinin oluşturduğu molekülde atomlar arasında ikili bağ bulunur demiş. Yapıya bakacak olursak etrafında bir nokta olduğu için tekli bağ yapacaktır. Etrafında ortaklanmamış şurada arkadaşlar bağ yapabilir nitelikte iki tane olduğu için cevabımız olacaktır. Devam edersek 1, 2, 3 bağlanma, 1 bağlanma, bu zaten bağlanamayacaktır. Bu ifademiz arkadaşlar soygaz kararlı bir yapıya sahip olacaktır. Cevaba bakacak olursak ikili bağ bulunduran oksijen olacaktır. B seçeneği gelecektir.